Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde türeve devam. Ekstremum noktalarla arkadaşlar türeve devam ediyoruz. Bu videomuzda konu anlatımı ve arkadaşlar birkaç soruyla konuyu pekiştirme olacak. Ancak bir sonraki videomuzda arkadaşlar sadece soru çözümü olacak. Onunla arkadaşlar bu konuyu yani ekstremum noktaları güzel bir şekilde arkadaşlar pekiştirmiş olacağız. Açıklamalar kısmında P D F linki var. Oradan P D F'i indirebilirsiniz arkadaşlar. Bir fonksiyon arkadaşlar ekstremum noktaları dediğimizde o fonksiyonun maksimum ve minimum noktaları aklımıza gelecek arkadaşlar. Mesela fonksiyon arkadaşlar A noktasında tanımlı olsun. Ve A B açık aralığı da A kümesinin arkadaşlar bir alt aralığı olsun. Bu aralıkta arkadaşlar bir noktada mesela x sıfır noktasında arkadaşlar fonksiyon en büyük değeri f x sıfır oluyor ise o zaman bu noktaya arkadaşlar fonksiyonun bir yerel maksimum noktası deriz. Şimdi arkadaşlar burada farklı fonksiyonları inceleyeceğiz ve A B aralığında arkadaşlar hangi noktanın yerel maksimum noktası olduğunu göreceğiz. İlk grafikle başlayalım. Bakın burada A B aralığında arkadaşlar x sıfır noktasında fonksiyon en büyük değerini alıyor mu? Evet arkadaşlar, şu noktada fonksiyon ne yapıyor? En büyük değerini alıyor. O zaman arkadaşlar burada x sıfıra f x sıfır noktası fonksiyonun yerel maksimum noktası olur. Devam edelim arkadaşlar. Mesela diğer grafikte yine A B aralığında arkadaşlar x sıfır noktasında şu noktadan bahsediyorum arkadaşlar. Fonksiyon en büyük değerini alıyor mu? Alıyor. O zaman arkadaşlar yine bu nokta yerel maksimum noktasıdır. Alttaki grafiğe baktığımızda arkadaşlar A B aralığında doğrusal fonksiyon görüyorsunuz ve arkadaşlar fonksiyon B'de en büyük değerini alıyor. Bakın işaretlediğim noktada fonksiyon arkadaşlar en büyük değerini aldığı için bu nokta fonksiyonun yerel maksimum noktası oluyor arkadaşlar. Eğer nokta arkadaşlar şu şekilde olsaydı, yani B'de açık olsaydı, tanımlı olmasaydı o zaman arkadaşlar fonksiyonun yerel maksimum noktası vardır diyemeyeceğiz. Yani yerel maksimum noktası yoktur diyecektim bu aralıkta. Bir sonraki grafiğe baktığımızda arkadaşlar A B aralığında x sıfırda yine fonksiyon ne yapıyor? En büyük değerini alıyor. Bakın şu noktada işaretlediğim nokta arkadaşlar fonksiyonun yerel maksimum noktasıdır. Bir sonraki grafikte de arkadaşlar yine A B aralığında x sıfır noktasında arkadaşlar bakın şu işaretlediğim nokta arkadaşlar fonksiyon ne yapıyor? En büyük değerini alıyor. O yüzden arkadaşlar bu nokta fonksiyonun yerel maksimum noktasıdır. Daha sonraki grafikte arkadaşlar yine A B aralığına bakıyoruz. Yine burada A B aralığında arkadaşlar x sıfır noktasında yerel maksimum noktası vardır diyebiliyoruz ve bu nokta arkadaşlar fonksiyonun yerel maksimum noktası olur.
Aynı şekilde arkadaşlar A B aralığında x sıfır noktasında fonksiyon en küçük değerini alıyor ise, yani f x sıfır fonksiyonun en küçük değeri arkadaşlar oluyor ise bu nokta fonksiyonun yerel minimum noktasıdır. Şimdi ilk grafiğe baktığımızda arkadaşlar A B aralığında x sıfır noktasında, yani şu işaretlediğim noktada arkadaşlar fonksiyon en küçük değerini alıyor mu? Alıyor. O zaman arkadaşlar bu nokta fonksiyonun yerel minimum noktasıdır. Diğer grafikte de arkadaşlar yine A B aralığında x sıfır noktasında fonksiyon arkadaşlar en küçük değerini alıyor mu? Alıyor. Bu nokta arkadaşlar fonksiyonun yerel minimum noktasıdır. Alttaki grafiğe baktığımızda arkadaşlar A B aralığında doğrusal bir fonksiyon görüyorsunuz ve fonksiyon arkadaşlar A noktasında en küçük değerini alıyor. O zaman arkadaşlar bu nokta fonksiyonun yerel minimum noktası olur. Ancak arkadaşlar bu noktada tanımlı olmasaydı, yani şu şekilde bir grafik olsaydı arkadaşlar, o zaman arkadaşlar fonksiyonun yerel minimum noktası bu aralıkta yoktur diyecektik. Yani o zaman A noktası arkadaşlar yerel minimum noktası olmayacaktı. Bir sonraki grafikte arkadaşlar yine A B aralığında en küçük değeri arkadaşlar x sıfırda alıyor. Bakın şu noktada alıyor. Bu nokta arkadaşlar fonksiyonun yerel minimum noktası olur. Daha sonraki grafikte arkadaşlar yine A B aralığında x sıfır noktasında arkadaşlar yine fonksiyon en küçük değerini alıyor. Bu nokta arkadaşlar fonksiyonun yerel minimum noktasıdır. Bir sonraki grafikte de arkadaşlar yine A B aralığında x sıfır noktası, yani şu nokta arkadaşlar fonksiyonun yerel minimum noktasıdır. Bir fonksiyon arkadaşlar yerel maksimum ve yerel minimum noktalarına genel olarak ekstremum noktaları diyoruz. Bir fonksiyon arkadaşlar tanımlı olduğu aralıktaki en büyük değerini aldığı noktaya mutlak maksimum noktası diyoruz. Yani arkadaşlar yerel maksimum noktalarından en büyük değerini hangi noktada alıyorsa arkadaşlar o nokta mutlak maksimum noktasıdır. Mutlak maksimum noktası arkadaşlar o yüzden bir tanedir. Yerel maksimum noktası arkadaşlar birden fazla olabilir. Ve bu noktanın arkadaşlar ordinatına, yani aldığı oradaki en büyük değer arkadaşlar mutlak maksimum değeri diyoruz. Burada arkadaşlar noktayla değeri kesinlikle karıştırmıyoruz. Nokta arkadaşlar mesela x sıfıra f x sıfır şeklinde ise değer arkadaşlar f x sıfır olur. Aynı şekilde arkadaşlar bir fonksiyonun tanımlı olduğu aralıktaki en küçük değerini aldığı noktaya, yani arkadaşlar yerel minimum noktalarından Hangisinde en küçük değeri alıyorsa arkadaşlar o nokta mutlak minimum noktasıdır arkadaşlar. Ve mutlak minimum noktası yine tek olur. Yani çünkü en küçüğüne diyoruz değil mi? Birden fazla arkadaşlar yerel minimum noktası olabilir. Ancak mutlak olan bir tanedir. Ve arkadaşlar bu noktada aldığı değere de mutlak minimum değeri diyoruz. Yine noktayla arkadaşlar değeri kesinlikle karıştırmıyoruz. Mesela nokta arkadaşlar x bire f x bir ise değer arkadaşlar bu noktanın ordinatı olur. Yani f x bir olur arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar uyarılara bakalım. Birinci uyarı, bir fonksiyonun tanımlı olmadığı noktalarda arkadaşlar ekstremum noktası yoktur. Burada x sıfır noktasına baktığınızda tepe yapmış ancak o noktada tanımlı değil. Tanımlı olmadığı için arkadaşlar ekstremum noktası değildir. İkide arkadaşlar x sıfır noktasında fonksiyon tepe yapmış. Tanımlı mı orada? Tanımlı. O zaman arkadaşlar bu nokta fonksiyonun yerel maksimum noktasıdır. Yani bir ekstremum noktasıdır arkadaşlar. Burada arkadaşlar x sıfır noktası fonksiyonun kırılma noktası olduğundan dolayı türevi yoktur. Ancak türevli olmadığı noktalarda arkadaşlar fonksiyonun ekstremum noktaları olabilir. üçte arkadaşlar x sıfır noktasına baktığınızda fonksiyon arkadaşlar x sıfır noktasına tepe yapmış mı? Yapmış. Tanımlı mı? Tanımlı. O zaman arkadaşlar x sıfır noktası fonksiyonun bir ekstremum noktasıdır. Burada maksimum nokta oluyor arkadaşlar. Bu noktada çizilen teğet x eksenine paralel mi? Paralel. Eğim nedir arkadaşlar? sıfır. Ve eğim o noktadaki türevi verdiği için arkadaşlar fonksiyonun x sıfırdaki yani ekstremum noktasındaki türevi arkadaşlar sıfır olur. Yani şunu diyebiliriz arkadaşlar. Eğer türev varsa, yani ekstremum noktada türev varsa türev arkadaşlar sıfıra eşit olur. dörtte arkadaşlar türevlenebilir bir fonksiyonun türevinin sıfır olduğu her nokta ekstremum noktası olmak zorunda değildir. Burada arkadaşlar x sıfır noktasına çizilen teğet x eksenine paralel, eğimi sıfır ve fonksiyonun buradaki türevi arkadaşlar ne eşit oluyor? sıfıra eşit oluyor. Ancak arkadaşlar x sıfırın solunda fonksiyon arttığı için türevi sıfırdan büyük. X sıfırın sağında fonksiyon artmaya devam ettiği için yine türevi sıfırdan büyük. X sıfır noktasında arkadaşlar türev işaret değiştirmediği için o fonksiyon arkadaşlar x sıfırda ekstremumu yoktur. Yani fonksiyon artmaya devam etmiş arkadaşlar. Ekstremum nokta olabilmesi için arkadaşlar türevinin işaret değiştirmesi gerekiyor. Yani artandan azalana veya azalandan artana geçmesi gerekiyor arkadaşlar.
beşte arkadaşlar biraz önce açıkladığım gibi bir fonksiyon arkadaşlar türevinin sıfır olduğu noktanın ekstremum noktası olabilmesi için fonksiyon türevinin o noktada arkadaşlar işaret değiştirilmesi gerekir. Bakın türev o noktada işaret değiştirecek. Şimdi grafiğe baktığımızda arkadaşlar x sıfır noktasında fonksiyon tanımlı mı? Tanımlı. Ve burada arkadaşlar türevi var mı? Var. Ve türev arkadaşlar sıfır eşittir bu noktada. Neden? Çünkü bu noktada çizilen teğet gördüğünüz gibi x ekseni arkadaşlar paraleldir. Eğimi sıfırdır ve o noktada türevi ne eşit olur? Sıfıra eşit olur. Şimdi x sıfırın soluna ve sağına bakın. Solunda arkadaşlar fonksiyon azalıyor. Türevi negatif. Sağında artıyor. Türev pozitif. Yani arkadaşlar türev işaret değiştirmiş mi? Değiştirmiş. O zaman arkadaşlar x sıfır noktası fonksiyonun bir ekstremum noktasıdır. Burada arkadaşlar yerel minimum noktası olur. Burada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir fonksiyonun azalanlıktan artanlığa geçtiği noktaya yerel minimum noktası denir. Sağdaki grafikte arkadaşlar x sıfır noktasında fonksiyonun türevi sıfıra eşittir. Şöyle yazalım arkadaşlar. Şimdi soluna dikkat ederseniz fonksiyon ne yapıyor arkadaşlar? Burada artıyor. Türevi sıfırdan büyük. Sağında arkadaşlar azalıyor. Türevi sıfırdan küçük. Yani arkadaşlar x sıfır noktasında türev işaret değiştiriyor mu? Değiştiriyor. O zaman bu nokta arkadaşlar ekstremum noktadır. Tepe yaptığı için bu nokta arkadaşlar yerel maksimum noktası diyoruz. Yani arkadaşlar bir fonksiyonun artanlıktan azalanlığa geçtiği noktaya yerel maksimum noktası denir. Şimdi arkadaşlar fx'in grafiği verildiğinde hangi noktaların ekstremum noktaları olduğunu belirtelim isterseniz. Şimdi burada fx'in grafiği verilmiş, buna dikkat edelim. B noktasında arkadaşlar dip yapmış. B noktası fonksiyon arkadaşlar yerel minimum noktasıdır. Bu noktada türev varsa mutlaka sıfıra eşittir. Bu noktada türev var arkadaşlar. O yüzden türevi sıfıra eşit olur. D'de arkadaşlar bakın tepe yapmış. Bu nokta arkadaşlar yerel maksimum nokta olur. Ve bu noktada da yine arkadaşlar türev sıfıra eşittir. B'nin arkadaşlar solunda fonksiyon azalan olduğu için türevi sıfırdan küçük. Sağında arkadaşlar artan olduğu için türevi sıfırdan büyük. D'nin solunda arkadaşlar gördüğünüz gibi artan türev sıfırdan büyük yazdık zaten. D'nin sağında da arkadaşlar fonksiyon azaldığı için türev arkadaşlar sıfırdan küçük. Görüldüğü gibi arkadaşlar B ve D noktalarında fonksiyon türevi işaret değiştirmiş. İşaret değiştirdiği için arkadaşlar bu noktalar fonksiyonun ekstremum noktaları olur arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bir fonksiyonun türevinin grafiği verildiğinde nasıl incelenir ona bakalım. Ancak arkadaşlar şu hatırlatmayı yapalım. Buradaki fx fonksiyonu ile arkadaşlar bir önceki grafikteki verilen fx fonksiyonu farklı fonksiyonlardır. Yani birbirinden bağımsız iki fonksiyon olarak düşünün arkadaşlar. Burada farklı bir fx fonksiyonun türevinin grafiğini arkadaşlar inceleyeceğiz.
Verilen grafik arkadaşlar, bakın fonksiyonun türevinin grafiği. Türevinin işaret değiştirdiği noktalarda fonksiyonun biliyorsunuz arkadaşlar ekstremum noktaları vardı. Burada arkadaşlar fonksiyon nerelerde işaret değiştiriyor? Bakın eksiden artıya geçiyor A'da. C'de arkadaşlar işaret değiştirmemiş. D'de artıdan eksiye geçiyor. G'de de arkadaşlar eksiden artıya geçiyor. Türevinin işaret değiştirdiği arkadaşlar noktalar fonksiyonun ekstremum noktalarıdır. A'da, D'de ve G'de arkadaşlar türev işaret değiştirdiği için bu noktalar fx'in, bakın altını çiziyorum, fx'in arkadaşlar ekstremum noktalarıdır. Ancak arkadaşlar C'de türev işaret değiştirmediği için C arkadaşlar fx'in ekstremum noktası değildir. Bir de arkadaşlar A'da ve G'de eksiden artıya geçtiği yerde, yani arkadaşlar azalanlıktan artanlığa geçtiği yerde fonksiyon arkadaşlar yerel minimum noktası vardır. Yani fx'in arkadaşlar yerel minimum noktaları A ve G'dir. Artıdan eksiye geçtiği yerde arkadaşlar fx'in e, yerel maksimum noktası olur. O da arkadaşlar D noktasıdır. Burada arkadaşlar B, C da O noktasında ve E noktasında arkadaşlar bakın tepeler ve dipler var. Bunlar arkadaşlar f'in türevinin ekstremum noktalarıdır. F'in türevi arkadaşlar orada tepe ve dip yaptığı için arkadaşlar o noktalar f'in türevinin ekstremumları ve f'in türevinin arkadaşlar türevi o noktalarda sıfıra eşit olur. Yani f'in arkadaşlar ikinci türevi B'de sıfır, f'in ikinci türevi arkadaşlar C'de sıfır, f'in ikinci türevi arkadaşlar sıfırda sıfıra eşit ve f'in ikinci türevi arkadaşlar E'de sıfıra eşittir. B ve arkadaşlar O noktası f'in türevinin, bakın altını çiziyorum, f'in türevinin arkadaşlar yerel maksimum noktaları olur. C ve E noktaları arkadaşlar f'in türevinin yerel minimum noktaları olur. Bakın altını çiziyorum. F'in türevinin yerel minimum noktalarıdır. Şimdi arkadaşlar birkaç tane örnek çözerek öğrendiklerimizi pekiştirelim. Bir sonraki video arkadaşlar sadece bu konuyla ilgili arkadaşlar soru çözümleri olacak. O yüzden bir sonraki videoyu izlemenizi arkadaşlar öneriyorum. Şimdi soruya baktığımızda arkadaşlar eksi altıya altı kapalı aralığında fonksiyonun kimin? Fx'in arkadaşlar grafiği verilmiş. Yani fx'in kendi grafiği var arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi A şıkkından başlıyorum arkadaşlar. Burada verilen üç nokta var. Bu noktalar arkadaşlar fonksiyonun yerel maksimum noktalarıdır demiş. Hemen tek tek inceleyelim. Eksi dörde iki noktasına bakıyorum arkadaşlar.
O noktada tepe yapmış mı? Yapmış. Şu nokta arkadaşlar bakın kırmızı ile işaretlediğim noktaya dikkat edin. Bu nokta arkadaşlar fonksiyonun yerel maksimum noktasıdır. Evet. altıya bir noktası. Evet arkadaşlar bakın orada ne yapmış? Uç nokta ama sorun değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada noktada yerel maksimum noktası olur. Kırmızı ile işaretlediğim nokta. ikiye dört noktası da arkadaşlar yine yerel maksimum noktasıdır. Yani arkadaşlar burası doğrudur. ikiye dört arkadaşlar aynı zamanda fonksiyonun mutlak maksimum noktasıdır diyor. Evet arkadaşlar fonksiyon en büyük değerini bu noktada almış. O yüzden mutlak maksimum noktası da arkadaşlar olur. A şıkkı arkadaşlar doğrudur. Şimdi B'ye bakalım. Onu da farklı bir renkle arkadaşlar işaretleyelim. Eksi üçe bir. İşaretledim arkadaşlar. Eksi üçe bir. Bakın maviyle işaretledim. Noktaya dikkat edin. beşe eksi iki. Hemen işaretleyelim arkadaşlar. Bakın şurası dip yapmış. Yine eksi üçe birde de dip yapmış. Ve arkadaşlar eksi altıya eksi üç ve bu noktada yine dip yapmış arkadaşlar. Bu noktalar fonksiyon arkadaşlar yerel minimum noktalarıdır. Doğrudur arkadaşlar. Ve arkadaşlar en küçük değerini eksi altıya eksi üç noktasında aldığından dolayı o yüzden bu nokta aynı zamanda mutlak minimum noktası olur. Yani arkadaşlar B şıkkı da doğrudur. C'ye baktığımızda fx'in mutlak maksimum değeri yani en büyük değeri arkadaşlar gördüğünüz gibi dörttür. C de doğru. F'in arkadaşlar ikideki türevi sıfırdır. Evet arkadaşlar ikide türev var mı? Var. Çizilen teğet x eksenine paralel olduğu için arkadaşlar ikide türev sıfıra eşittir. D de doğru. beşte arkadaşlar türev yoktur. Bakın orada sivri uç var yani kırılma noktası arkadaşlar. Orada türev yoktur. Ancak burada türev sıfıra eşit demiş. O yüzden arkadaşlar yanlış olan şık Edirne'dir. Soruda arkadaşlar fonksiyonun ekstremum noktalarını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar fonksiyon eğer polinom fonksiyonu ise görüldüğü gibi arkadaşlar bu fonksiyon polinom fonksiyonu. Bu fonksiyonların arkadaşlar her noktasında türev vardır ve ekstremum noktalarda arkadaşlar türev sıfıra eşittir. O yüzden türevini alıp arkadaşlar sıfıra eşitleyelim. Biliyorsunuz bir de türevin ne yapması lazım? Ekstremum nokta olabilmesi için işaret değiştirmesi lazım. Yani arkadaşlar burada tek katlı köklere dikkat edeceksiniz. Eğer arkadaşlar çift katlı kökü olursa orada türev işaret değiştirmez ve arkadaşlar ekstremum nokta olmaz. Hemen türevini alıyorum. üç x kare eksi altı x ve sıfıra eşitliyorum. üç x parantezini aldığımda x eksi iki çarpanı geldi. Kökler arkadaşlar sıfır ile iki geldi. Hemen tablosunu da şöyle yapalım arkadaşlar.
Artı eksi artı dedik. Altta da arkadaşlar şöyle f'in arttığını, burada azaldığını, diğer tarafta da arttığını görüyoruz. Sıfırda arkadaşlar yerel maksimum nokta var. ikide de yerel minimum nokta var. Şimdi burada arkadaşlar yerel maksimum değerini bulmak istiyorsanız f sıfırı bulmanız lazım. Yerel maksimum değeri arkadaşlar f sıfırdan üç gelir. Burada sıfıra üç arkadaşlar yerel maksimum noktadır. Şöyle yazalım. Yerel minimum değeri bulmak istiyorsak arkadaşlar o zaman f ikiye bakmamız gerekiyor. O da arkadaşlar eksi bir geliyor. O zaman ikiye eksi bir noktası arkadaşlar yerel minimum nokta olur arkadaşlar. Yerel minimum noktadır. Burada ekstremum noktalar arkadaşlar o zaman sıfıra üç ile ikiye eksi bir noktalarıdır. Soruda arkadaşlar fx fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir diyor. Bakın türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Birinci öncüle bakalım arkadaşlar. X eşittir eksi iki noktasında f'in türevinin yerel maksimumu vardır diyor. Bakın altını çiziyorum. F'in türevinin. Zaten arkadaşlar verilen fonksiyon f'in türevi. Eğer arkadaşlar bu grafik eksi ikide tepe yapmışsa direkt f'in türevinin zaten arkadaşlar yerel maksimumu olur. Bakalım eksi ikide tepe yapmış mı? Yapmış. O zaman arkadaşlar bu noktada f'in türevinin yerel maksimumu vardır. Yani arkadaşlar birinci öncül doğrudur. Şimdi ikiye bakalım. X eşittir sıfırda diyor arkadaşlar. Bu sefer de fx'in diyor. Altını çiziyorum. Fx'in yerel maksimumu vardır diyor. Şimdi arkadaşlar fx'in yerel maksimumu olabilmesi için f'in türevinin artıdan eksiye geçmesi gerekiyor. Bakın artıdan eksiye. Nerede artıdan eksiye geçmiş arkadaşlar f'in türevi? Hemen onu kırmızıyla arkadaşlar gösterelim. Sıfırda dikkat ederseniz artıdan eksiye geçiyor. F'in türevi arkadaşlar sıfırda işaret değiştiriyor ve artıdan eksiye geçiyor. O zaman arkadaşlar bu nokta fx'in yerel maksimum noktasıdır. Yani arkadaşlar ikinci öncülde doğrudur. üçe baktığımızda arkadaşlar f'in türevi eksi üç. Hemen eksi üçte arkadaşlar f'in türevine bakıyorum. Burada arkadaşlar x ekseni üzerinde zaten grafik orada arkadaşlar teğet gördüğünüz gibi. F'in türevi arkadaşlar burada sıfıra eşit oluyor. Şöyle yazalım. Aynı zamanda arkadaşlar burada fonksiyon dip yaptığı için verilen fonksiyonun da türevi arkadaşlar burada sıfıra eşit olur. Burada verilen fonksiyon f'in türevi olduğu için bunun da türevi arkadaşlar f'in ikinci türevi yapar. Yani f'in ikinci türevi de arkadaşlar eksi üçte sıfıra eşit olur. O yüzden arkadaşlar bu ikisi de sıfıra eşit olduğundan dolayı birbirine eşittir. Üçüncü öncülde arkadaşlar doğrudur.
dörtte arkadaşlar x eşittir eksi beşte fx'in diyor. Bakın altını çiziyorum. Fx'in yerel minimumu vardır. Fx'in arkadaşlar yerel minimum noktası olabilmesi için f'in türevinin işaret değiştirmesi ve eksiden artıya geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada verilen fonksiyon zaten f'in türeviydi. Hemen şöyle bakın, eksi beşe bakın. Eksiden artıya geçmiş mi? Geçmiş. O zaman arkadaşlar bu nokta fx'in yerel minimum noktası olur. Yani arkadaşlar dördüncü öncülde doğrudur. beşe bakalım arkadaşlar. bir ile iki aralığında bakın a sayısı arkadaşlar bir ile iki aralığında f'in ikinci türevi diyor ki bu aralıkta arkadaşlar sıfırdan küçüktür. Hemen bir ile iki aralığına bakalım. Bu aralıkta arkadaşlar gördüğünüz gibi fonksiyon ne yapıyor? Artıyor. Kim artıyor arkadaşlar? F'in türevi artıyor. Kim artıyorsa onun türevi arkadaşlar sıfırdan büyük olacaktır. O zaman şöyle yapalım. F'in türevi artan olduğu için olduğu için arkadaşlar f'in ikinci türevi sıfırdan büyük olur bu aralıkta. Ama burada ne demiş arkadaşlar? F'in ikinci türevi sıfırdan küçüktür demiş. Bu arkadaşlar o zaman ne olur? Yanlış olur. Cevabımız arkadaşlar burada bir, iki, üç, dört olan Edirne'dir. Soruda arkadaşlar fonksiyonun ekstremum noktalarının absisleri toplamını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar polinom fonksiyonlarında türevinin tek katlı kökleri zaten ne olacaktır? Ekstremum noktaları olacaktır arkadaşlar. Türevin arkadaşlar kökü yoksa zaten ekstremum noktası olmaz. Çift katlı kökü varsa arkadaşlar yine ekstremum noktası olmaz. Çünkü orada türev arkadaşlar işaret değiştirmez. Yani biz neye bakacağız arkadaşlar? Türevinin tek katlı köklerine bakacağız. Hemen türevini alalım. üç x kare artı altı x eksi beş. Sıfıra eşitledik. Burada arkadaşlar kökleri bulmak uzun sürüyorsa hiç uğraşmayın. Hemen deltayı inceleyin. B kare eksi dört çarpı a çarpı c. Bakıyorum arkadaşlar bu sıfırdan büyük mü? Büyük. O zaman arkadaşlar iki farklı reel kök vardır. Ve bunlar da x bir ve x iki olsun arkadaşlar. Yani bunları bulmaya gerek yok. Hemen sağdan başlayalım. Artı, eksi, artıyı görüyorsunuz. Yani fonksiyon arttı, azaldı, arttı. x ikide minimum, x birde arkadaşlar maksimum nokta. E bizden ekstremum noktaların absisleri toplamını istiyor. Yani arkadaşlar bu noktalar x bir ile x ikinin arkadaşlar toplamı isteniyor. Bunlar da arkadaşlar türevinin kökleriydi. O yüzden hemen türevine gidin. Orada kökler toplamına bakın. Eksi altı bölü üçten eksi iki geldiğini arkadaşlar görebilirsiniz. Soruda arkadaşlar fonksiyonun varsa yerel ekstremum noktalarını bulunuz demiş. Hemen arkadaşlar türevine bakalım. Türevin tek katlı kökleri zaten bu fonksiyonun yerel ekstremum noktaları olacak arkadaşlar. Türevini aldığımızda dört x küp eksi arkadaşlar on iki x kare oluyor. Bunu hemen sıfıra eşitleyelim.
Burada dört x kare parantezini aldığımızda x eksi üç çarpanı gelecek. X kareyi sıfıra eşitlediğimizde arkadaşlar x sıfır geliyor ama çift katlı geliyor. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Orada x kare var. Bir de arkadaşlar x eşittir üç geliyor. Bunları hemen tabloya yazalım. sıfır, üç dedik. Şöyle arkadaşlar. sıfır çift katlı, üç tek katlıydı. Artı ile başladık sağdan, eksi eksi oldu. Dikkat ederseniz türev arkadaşlar sıfırda işaret değiştirmedi. Fonksiyon zaten azalıyordu. Azalmaya arkadaşlar devam etti. üçten sonra arttı. üçte arkadaşlar yerel minimum nokta var. Ve yerel minimum değeri arkadaşlar bulmak istiyorsanız f üçe bakmanız lazım. F üçe de bakalım arkadaşlar. Oradan seksen bir eksi dört çarpı yirmi yedi arkadaşlar yüz sekiz olur. Artı iki gelir. Buradan arkadaşlar f üç eksi yirmi beş yapar. Yani noktamız arkadaşlar üçe eksi yirmi beş noktasıdır. Yani tek nokta vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.